Herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir. Muhteşem bir bölümü sahipsizlerde geride bıraktık. Bakalım önümüzdeki bölümde neler yaşanacak? Azize kurtarılabilecek mi? Azize'nin durumu ne olacak diye merak edenler için arkadaşlar, Azize'nin önümüzdeki bölümlerde tabii ki de kurtarılacağını düşünüyoruz. Bakalım arkadaşlar Azize kim tarafından kurtarılacak? Ben tabii ki de Faruk tarafından kurtarılma olasılığının daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Faruk bir şekilde arkadaşlar Azize'yi kurtararak Azize'nin gönlünü fethedecektir. Efsane sahneler o saatten sonra bizleri bekliyor olacak. Sizler peki arkadaşlar Azize ve Faruk evliliği yaşansın ister misiniz? Düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Sizler de arkadaşlar böyle bir dizi hiç bitmesin isteyenler videoyu beğenerek sayımızı senariste gösterin. Gerçekten muhteşem bir dizi ve reytinglerimiz de gayet iyi durumda. Herhangi bir şekilde ben erken final olacağını düşünmüyorum. Detaylar gelir gelmez de sahipsizlerle ilgili buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bir sonraki sahipsizler videosunda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.